Hepinize selam dostlarım. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte çok beğendiğiniz serilerden birisi olan yapı kapışması, yani kapışması çekiyoruz.
Efendim Enes amca yapı kapışması demek istedin galiba.
Evet, yapı kapışması demek istedim. Gördüğünüz gibi iki tane yerimiz var yine. Bebek Sonic'e pembe renk kaldı. Çünkü Bebek Sonic pembede kaldı. Yapacak bir şey yok. Bebek Sonic'le bugün birbirimize konu vereceğiz yine aynı şekil. Ben ona farklı bir konu vereceğim. O bana farklı bir konu verecek. Ama içerikler aynı olacak. Mesela arabaysa araba ama farklı arabalar. Yani ne bileyim farklı şeyler. Hazırsanız şimdi ilk konumu veriyorum Bebek Sonic. Geç bakalım.
Vay be, hadi ilk konumuza başlayalım.
Evet, kalk Bebek Sonic, burası benim yerim. Şimdi ilk konumuz Bebek Sonic seninle, pardon, ilk içeriğimiz seninle birlikte konut. Konut yaptıracağız birbirimize.
Aa, konut. Benden iş yok diye konutta. Annem pardon.
Hadi bakalım. Hazırsan başlayalım Bebek Sonic. Geç bakayım yerine.
Tamam geçtim, hadi konut. Konuta let's go.
Şimdi girdik bakalım. Yine aynı şekil buradan açıyoruz arkadaşlar. O günkü videomuzu beğenmiştiniz. Bu sefer ben arkadaşlar Bebek Sonic'e bir tane köylü evi yaptıracağım. Ama köylü evini nasıl belli edebilirim ki? Onu bilmiyorum. Bir dakika yapayım. Belki belli olur, belki olmaz. Farklı renkler yapabiliyorsam farklı renkler. Şöyle kahverengi rengi lazım bana. Çünkü ağaç kahverengiden olur değil mi? Heh, tamam. Aa vallahi oldu. Tamam, kahverengi. Şöyle kahverengimizi yaptık. Sonra taştan taş olurdu köylü evlerin üstlerinde. Tam köylü evi yapıyorum bu arada ha. Harbiden güzel olacak. Şimdi burayı da şöyle iki blok. Burası tek blok. Şunlar tek blok olarak varsayalım. Bakalım. Aha. Vallahi tam oluyor. Tamam. Çok güzel oldu. Tamamdır Bebek Sonic. Benimki bitti. Hazır mısın sen de bakalım?
Tabii ki benim kaçırdoktan bitti oğlum. Hadi let's go bakalım.
Tamam. Göreceksin sen. Ben Bebek Sonic arkadaşlar köylü evi yaptırıyorum. Konut bu da. Yani köylerin oturduğu yer. Aha benimki çıkıyor Bebek Sonic. Seninki çıkıyor mu? Tamam, benimki çıktı arkadaşlar. Şöyle koydum. Benim köylü evi böyle oldu. Çok çok da güzel benzedi. Bebek Sonic seninki.
Benimki de bitti bitti. Ha buradan çıkıyor dönersin mi?
Aha bu ne? Cami mi yapıyorum?
Yok cami yatınacak yer mi değil ve bu villa diyeyim bebek Enes amcacığım.
Nasıl? Villa mı? Bu nasıl villa ya Bebek Sonic?
Ya sana ne işte villa değil. Villa böyle olayım. Nasıl oğlum villa?
Villa böyle bildiğin iki katlı olur. Havuzu mavuzu olur. Sen hiçbir şey yapmamışsın. Ne yazıyor burada? Vinna. Vinna mı?
Villa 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 var ya villa villa.
Vinna değil ve villa villa Bebek Sonic.
He işte ondan değil ya. Hadi hadi.
<laughs> Geç yerine. Hadi bakalım. Hadi bakalım başlayalım Bebek Sonic hazırsan. Geçtim ben yerime. Sen ne yapacağına baktın mı?
Ana bir öne bakmayın ben ne yapacağım?
Aha köylü evi yapacaksın sen.
Ha, iyi ya bu basit ya o seninki göre. <laughs> Ben kazanayım da bu tez. Ben var ya bu sefer öyle bir ışındım ki oğlum. Seni yok etmeye geldim.
Göreceğiz göreceğiz kim kimi yok ediyor. Sen göreceksin şimdi beni yok edecekmiş. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ben şimdi hilemi yazacağım. Bebek Sonic yerine geçti. Hilemi yazıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Hilemi yazdım. Şöyle mükemmel bir malikanem var. Yani villa tarzı. 3 2,5 katlı. Üstte de teras katı falan var. Burası çok güzel oldu. Bir de ben buraya havuz yapmak istiyorum ve troll eşyalarımı da <laughs> aldım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bu sefer bunlarla trolleyeceğim bebek Sonic'i. Bir de görünmezlik iksiri yine aynı şekilde almam gerek. Görünmezlik iksiri de burada. Aldım bunu da. Buradan sütümü de aldım. Tamam. Şimdi bir de havuz yapacağım ben. Evet, çünkü lüks evlerde her zaman havuz olur. Yani genelde zenginler havuz yaptırır biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ben şimdi <laughs> bebek Sonic'i çok güzel trolleyeceğim. Dün değil ondan önceki günkü videomda çok beğenmiştiniz trolü. Ben de bu sefer daha farklı bir troll yapacağım. Aklıma daha güzel troller var. Zaten göreceksiniz var ya, acayip güzel ve çok güzel eğlenceli troller olacak. Şimdi arkadaşlar buraya da post 1 aynı şekil. Buraya da post 2 yapıyorum. Buraya da gördüğünüz gibi set water yapıyoruz ve tamamdır. Havuzumuz da hazır. Şimdi sıra bebek Sonic trollemede. Hemen görünmezlik iksirimi içiyorum. Tamamdır. Şimdi izleyin <laughs> arkadaşlar beni.
Vay be, ne güzel yapıyorum valla. Bu koyun evi tam beni koydu he.
Güzel yapmış arkadaşlar. Vallahi geliştirmiş bebek Sonic kendisini. Ama bu geliştirme burada bitmesin. Ha, şöyle diyelim ki elmas yazalım şöyle. Dünkü videoda da yazmıştık.
Wow, çok ay. Ana, iyiymiş. Yok canım, ben bunu yemem diyor. Videoyu hatırlıyorum. Bu da aynı şeymişti. Hatırlarım yani.
Ha, yemedi. Ne yapacağım?
Ay bakayım patlıyor mu bir tane deneyim şöyle. Ha ana patlıyor. Açayım mı oğlum ben bunu? Yünüyle kıymıyor mu? Aç yine.
Bak ya. Oo!
Ana. Yanlışlıkla açtım ya. Neyse dur şuraya kapayım ya anasının canım ölme canım hadi.
<laughs> Bak ya. Arkadaşlar. Sen bittin şimdi. Şöyle çaktırmadan arkadaşlar bir şeyler yaptım şöyle.
Tamam bunu da kapattık tamam de.
Tamam. Arkadaşlar. Ama niye yangın yayılmadı?
Lan oğlum haydi lan beni böyle kumpas tutuyor kucak dönüyor lan haydi lan.
<laughs> Arkadaşlar durun, tekrardan deneyeceğim. Aa, kopyalıyor. Hemen kopyalamadan arkadaşlar yakacağım evini. Şöyle taraf.
Lan ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor lan. Söndür lan şunu. Oğlum başka ne yanıyor? Ulan ulan. Ulan oğlum bu ne yanıyor, sönüyor, sönmüyor. Oğlum duy lan, duy lan, duy lan yapma lan. Şşt lan, dur bir tane evim var.
<laughs> Arkadaşlar bakın evin içine bakın. Şöyle şöyle şöyle.
Lan oğlum ev yanıyor. İmdat, kimsenin yok mu değil. Yangın yanıyor. Boğulacağım zehirli gazdan.
<laughs> Dur. Yangını ya arkadaşlar şurada bir tane şey koyacağım. Elmas, elmas blok. Oh. Elmas blok bebek suyu çok sever arkadaşlar.
Oğlum şu söndü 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 söndü. Söndü şu şu. Ana gitti lan kocanım evim gitti lan kocanım sen seni sen.
<laughs> Arkadaşlar iyi iyi yangını güzel söndürdü. Durun arkadaşlar, halen zamanı varken ben döneyim şöyle dön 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 dön. Şurada yazayım. Hemen arkadaşlar bebek Sonic'e yine aynı şekilde chatten. Bebek Sonic süre doldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım yazalım. Tamam arkadaşlar hazırız. Hemen bebek Sonic'in yanına doğru gidelim.
Oy Enes amca dur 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 bir dakika neyim Enes amca.
Enes amca bir dakika gelme. Anne.
Ne oldu? Aa bebek Sonic, bu eve ne oldu ya? Sen ev yapmamışsın ki.
Ya sus Enes amca sus ya. Aynen ev yapmadı ya. Evi yaptım benim başıma kumpaslar yapıyorlar. Sen bana adam tuttun değil mi lan yalancı?
Adam tutmadım bebek Sonic. Ne adamı tutacağım? Orada evimle uğraşıyordum ben yarım saattir.
Bana birisi beni sevmiyor Enes amca.
Bebek Sonic süre bitti maalesef. <laughs> Ev aslında güzel olmuş bebek Sonic ama yarım olmuş biraz. <laughs>
Çok komik çok komik. Sen çok komiksin.
Arkadaşlar Bebek Sonic'e üzüldüm. Diğerine daha kötü troll yapmayayım arkadaşlar. Patlamasın. Emeği yazık oluyor.
Hep benim başıma geliyor zaten beni seni.
Bebek Sonic güzel olmuş, güzel olmuş. Valla arkadaşlar siz de yorumlarda yazın. Güzel olmamış mı? Ben çok beğendim. Sadece üstü etrafı kapansa güzel olurdu.
Elin dalga geç sen geç.
Valla dalga geçmiyorum bu sefer Bebek Sonic. Valla. Ha, valla yemin ederim dalga geçmiyorum. Tamam güzel olmuş. Sen de benimkine gel bak.
Sen ne yaptın bakalım? Ben koyun evi çok basit dedim. Bu içini de şenlendireyim dedim. Kopyalayayım falan dedim bir sıkıntı olmasın diye.
Tamam gel bak benimki.
Oh my goodness. Vay canına. Sen bunu nasıl yaptın 5 dakikada?
Yaparım ben. Sen gel gel, havuzu da var.
Oo baby havuz mu? Havuza kışlayın benim benmişini.
<laughs> Bebek Sonic. <laughs> Kızlar değil, gel gel. İçini yapmadım ben. Zamanım yoktu dediğim gibi. Ama nasıl olmuş sence Bebek Sonic?
Vay be. Böyle bir evim olsa var ya seninle bir daha konuşmam bile.
Vay be, bir eve sattın beni Bebek Sonic. Yazıklar olsun.
Tabi oğlum bu eve bak, ben bu eve şunu senin yapanım çok güzelmiş. Ama yani bundan koydular, al şunu bakayım.
Ama Bebek Sonic niye koyuyorsun? Dur dur. Hile yapıyorsun şu an. Hile yapıyorsun.
<laughs> Al şunu hile, al şunu sen yaptın değil mi?
Ya Bebek Sonic dur yapma ya. Seninle bir daha konuşmayacağım.
Al şunu, al şunu, al şunu.
Git ya Bebek Sonic. Geç yerine, diğer konuya gidiyoruz. Sen bittin oğlum. Benim evimi patlatmayacaktın. Diğer konuya geçiyoruz Bebek Sonic. Geç yerine.
Tamam geçiyorum, yanımdayım.
Değilsin. Çık oradan çabuk.
Geldim geldim, hadi diye konuyu ver bakalım aslan parçası.
Sen göreceksin onu. Geç bakalım yerine. Hemen ikinci konuyu veriyorum. Bu seferki konumuz Bebek Sonic lüks araba yapma. Lüks araba. Aklına gelen en güzel arabayı yaptır bana, tamam mı? Ben şimdi Bebek Sonic arkadaşlar.
Tamam oğlum sen bittin.
Ben Bebek Sonic'e Bugatti yaptıracağım arkadaşlar. Bugatti genelde mavi renk olur. Ama ben Bugatti'nin valla nasıl olduğunu bilmiyorum ya. Arkadaşlar sadece logo. Bebek Sonic sadece logosunu yap istiyorsan. Ben sadece logosunu yapacağım. Yanlışlıkla söylüyordum yaptıracağım şeyi. <laughs> Bir dakika, şurayı şöyle yaptım. Burayı böyle, tamam. Böyle bir şeyler yaptım. Şimdi şuraya da tekerlekleri de olsun. Tekerleklerini yapmayı ihmal etmeyelim. Ay çok kötü oldu tekerlekleri. Şunu düzgün yapayım bari. Tamam. Şunu da şöyle düzeltelim. Hızlı bir şekilde. Heh tamam. Şimdi oldu. Şimdi şuraya da logosunu yapacağız. Bugatti'nin arkadaşlar logosunu bilmeyenler varsa hemen yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir tane böyle B harfi arkadaşlar. Bir tane de aynı şekil tersine B harfi. Şimdi print diyelim arkadaşlar bunu. Tamam oldu bakalım. Çıkartıyorum.
Tamam benimki de bitti baby.
Hadi bebek Sonic. Seninki de bitti mi? Aha. Gel gel ben sana benimkini göstereyim.
Bakayım bakalım. Bu Bugatti, Bugatti ne? Spagetti.
Yok. Bugatti bebek Sonic. En hızlı araba var ya. Yani dünyada en hızlı arabalardan birisi.
Ha, biliyorum Bugatti'yi ben. Şu üstteki ne? Tekerlek miydi?
Yok B. Onun logosu öyle iki tane B. Seninkine bakalım. Bakalım bebek Sonic'inkine. Fennani. Fennani ne?
Fennani işte Fennani. Yok muydu Fennani? Vum vum kırmızı.
Nasıl? Ferrari he, Ferrari.
Fennani, Fennani işte ne sence?
Tamam. Hadi Ferrari, sen de Bugatti. Geç yerine. Hemen şunları silelim. Evet arkadaşlar, hilemi yazıp geldim yine aynı şekil. Bu seferki Ferrari acayip güzel oldu gördüğünüz gibi. Bu Ferrari şimdi yapacağım troll ise patlatma falan olmayacak bu sefer. Hiç yıkım döküm olmayacak. Aksine arkadaşlar yardımcı olacağız Bebek Sonic'e. Ama nasıl bir yardım olduğunu <laughs> söylemeyeceğim. Ferrari bu arada çok güzel oldu. Bayağı büyük böyle. Bayağı tam Ferrari. Lüks Ferrari ve burada bakın bakalım kim var. Bakalım şimdi size kimi gösteriyorum.
Aa, Enes amca dalga geçme.
<laughs> Arkadaşlar kedi çocuk var ama kedi çocuğun kız hali var.
Evet, ben kız hali olacağım. Evet arkadaşlar şimdi sesimi böyle yapacağım ben. Bebek Sonic anlamasın diye böyle. Evet arkadaşlar selam, ben kedi çocuk.
<laughs> Şimdi arkadaşlar gideceğim Bebek Sonic'in yanına bırakacağım. Bebek Sonic şok olacak. O ilk defa görecek. Ben de çünkü ilk defa böyle bir troll yapıyorum. Alsanız içelim şunu. Şimdi alalım elimizi arkadaşlar. Götürüyorum hemen Bebek Sonic'in yanına. Benim elimde gözüküyordur bu. Yukarıdan aşağı doğru bırakmam gerek. Bebek Sonic görmesin diye.
Vay be ne güzel yaptı Fennani'mi. Ulan var ya bundan şekil Fennani yok diye.
<laughs> Yaptım Ferrari'ye bak. Durun şimdi ben şuraya bir tane up 1 yazacağım arkadaşlar.
Ulan böyle Fennani hayatımda görmedim he. Kana Fennani yani çok iyi bir şey aslında.
Aha yaptım arkadaşlar, attım. Tamam bakalım orada mı şöyle.
Vay be vay be. Selam merhaba nasılsın? Merhaba selam. Vay o ne bu kimdi ne? Kedi çocuk sen misin bu? Ana kedi çocuk senin ne oldu seni pembe yapmış neden? Ay ben kedi çocuğun kız arkadaşıyım. Kedi çocuğu gördün mü hiç?
<laughs> Bana şaşırdı.
Lusin anne anne sen şöyle kendine bak geç bakayım. Sen beni kumpas yapan adamsın değil mi? Kumpası sen yaptın bana değil mi? Çabuk şöyle bakalım. Kumpas senden mi? Ne kumpası anlamıyorum. Ne demek o ayol? Sen de gel bir çay kahve içelim. Ne? Ne? Oo çay kahve. Sen kızsın değil mi? Kızsın. Kız sen benim hoşuma gider yani. O anne korkuyor onu. Evet evet kızım. Gel çay kahve içelim seninle ayol. Ne olacak? Ne de içeceğiz? Bir tane kahve biliyor musun? O ne? Lan! Bu neden geldi lan? Bu ne lan? Lan bu ne? Kumladılar lan. Lan kumba düştü lan. Bu kumlayı kim koydu lan? Vay sen kumpas yaptın değil mi lan? Enes amca. Oğlum bu ne lan? Enes amca.
Enes amca neredesin? Hangi bölümdesin? Gel yanıma.
Ne oluyor? Ne oluyor bebek Sonic? Geldim geldim, ne oluyor? Anlamadım.
Enes amca acil gel, acil gel. Bu kız bana kumpas koydu. Kız var burada.
Ne kızı, ne diyorsun bebek Sonic?
Bak bu. Kedi çocuğun kızı yani.
Ayol bu kim ya? Sen kimsin ayol?
Sen kimsin ayol?
Ben de bilmiyorum bu kimdi. Benim bitti bitti benim arabamı yapamadım ben.
Aa, bebek Sonic bu ne ya? Yine yapamamışsın. Hep böyle mi yapacaktın sen?
Yok yok yaptım, bir dakika bekle. Şimdi şu kollarını kırayım. Bak şimdi nasıl yapmışım.
Bakayım. Oo, güzel olmuş ha. Ama bebek Sonic bu 2'de olmuş.
He ne olmuş? Yardımcı mı? Olsana sana zahmet.
Olayım. Aa, şöyle oldum bakalım. Aha, book yazıyor. Bebek Sonic Bugatti yazması gerekti.
Ana. Neyse sıkıntı yok. Bu tati işte bu tati.
Ha, tamam. Ve şimdi gel bir de benimkine bak bebek Sonic.
Gördüm acını gördüm. Merak etme ben içine kaçacağını kaçmayasın sen de.
Seninkine 10 üzerinden 3 veririm yani. En azından şekili falan yapmışsın jantları.
Eyvallah senden de eyvallah sen de. Seninki neydi bakalım?
Burada işte bu kızın yanına gel. İşte Ferrari nasıl olmuş bakalım. Bu biraz zamanımı aldı ama bebek Sonic.
Bayağı zamanı neymiş senin sen de yani. Hadi diğer konuyu ver bari. Yapacak bir şey yok. Diğer konuya geçelim de kocamış bir ya.
<laughs> Hadi gel diğer konuya geçelim gel. Diğer konu ise bebek Sonic. Şimdiki konu bir tane süper kahraman. Süper kime yaparsan yap. Ben çok güzel birisini yaptıracağım. Aklıma direkt o geldi.
Tamam. Sen bittin bu sefer, sana zor koyayım benim de hiçbir şey yapamazsın.
Tamam, göreceğiz bakalım. Yapacağım hepsini de şöyle. Başladık arkadaşlar. Şimdi ise şöyle tekrardan hemen oluşturalım. Ben arkadaşlar Bebek Sonic'e şey yapacağım. Spider-Man yaptıracağım. Spider-Man arkadaşlar hemen şöyle kafasını yapalım. Kare bir kafa yapalım hemen hızlıca. Hızlı bir şekilde. Sonrasında şöyle.
Bu ne varmış?
Ya Bebek Sonic git bak ha. Şuradan şöyle. Şimdi Spider-Man'in yüzü şöyle geliyor. Her taraftan bir çizgi geliyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere. Şöyle şuradan da çizgi. Buradan da çizgiye. Şöyle buradan da çizgiye. Başka şuradan da çizgi gelsin. Şuradan da şöyle çizgi gelsin. Buradan da çizgi gelsin. Buradan da çizgi gelsin. Heh, tam Spider-Man oldu ha. Vallahi bir dakika, Spider-Man yüzü. Heh, kırmızıydı kırmızıydı. Ana kırmızı olmadı. Durun arkadaşlar, orayı bir kırmızıya boyayayım ben şöyle. Tamam, burayı da boyadık. Şurayı da boyayalım. Tamam, şuraları şöyle açalım. Hı, tamam. Al Bebek Sonic, seninki de çıkıyor.
Haydi haydi seni mi bekleyeceğiz burada ya? Yarım saattir seni bekliyoruz.
Ya çüş Bebek Sonic. Bakalım ne yaptırıyorsun? Bebek Sonic sen hiçbir şey yaptırmıyorsun.
Nasıl yaptım? Neydi ne? İşte bu niye olmamış ya?
Ya yazdıramamışsın. Tekrar gir bak istiyorsan.
Anne anne. Sen bir şey yapmadın değil mi?
Yo, hiçbir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım ben Bebek Sonic.
Yürü lan yürü sen yapmışsın neydin acaba? Ben sana bir tane karnıma... Ana bakayım. Aa örümcek adam.
He, örümcek adam yaptırıyorum. Sen bana ne yaptırıyordun?
Ben şimdi süpermen yaptım diyordum. Aklıma yine korkuydu benim. Ama çıkmadı.
Ya yürü bebek Sonic ya. Ne yaptıracaktın cidden?
Anne beni mi versin ki süpermen anne?
Tamam gel lan bittin. Al bebek Sonic, ben sana şey yaptırıyorum. Örümcek adam yaptırıyorum.
Tamam lan. Bittin oğlum sen.
Hadi hadi. Kim kim bitirecek göreceğiz bakalım. Şu camileri de sileyim de bari.
Bittin oğlum sen. Sen göreceksin. Ay şu gazı da ay gitsin ya.
Sana zahmet kız, sen de şöyle yerin altına doğru.
Ne oluyor ayol? Ne oluyor? Beni aşağı atmayın.
Enes amca beni burada bırakma.
Sus kedi çocuk sus. Sonra geleceğim. Heh, tamamdır.
He, o, onun ismi ne? O, bu kim?
Ya şey işte o kız. Gel bebek Sonic, boş ver boş ver. Onu aşağı attım ben.
He, bir ses duyar gibi oldum da.
Tamam tamam. Nerede senin hani yine yok. Koy bakayım. He süp süp. Tamam hadi bakalım bebek Sonic yerine.
Hadi sil şunları sil.
A few moments later.
Geldim. Hilede bir sorun çıktı. Yapamadım süper kahraman Süpermen'i. Yapamadığım için şu an kendim yapacağım. Güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hemen şöyle bir dakika. Şöyle BR kodumu yazıyorum arkadaşlar buraya. Yapacağım mesela küplerin kodunu yazıyorum. Süpermen'in arkadaşlar ayağı normal şeyden. Kırmızıdan. Şöyle aynı şekilde sonrasında mavi oluyor. Şurayı mavi yapalım 11 ile. Şöyle mavi mavi gidiyor. Böyle bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kendim yapacağım. Ben yine kendim bile yapsam <laughs> Bebek Sonic'ten güzel yaparım. Şöyle devam edelim. Şöyle çık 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 çık. Sonrasında arkadaşlar donu kırmızı <laughs> Süpermen'in. Şöyle donunu kırmızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Siz de arkadaşlar buraya kadar izleyenler varsa sen ekranın karşısındaki seni görüyorum şu an izlediğini. Hemen bir videoya like at, bir de kanalımıza abone ol. Bak kırmızı kırmızı poposunu da yaptık arkadaşlar Süpermen'in. Sonrasında yine aynı şekil üstü mavi gidiyor benim hatırladığım kadarıyla. Siz nasıl hatırlıyorsunuz bilmiyorum. Mavi mavi götürelim arkadaşlar Süpermen'imizi. Sonrasında çıkart çıkart yukarı doğru çıkartacağız böyle aynı şekil. Çıkart çıkart çıkart.
Vay be çok güzel oldu. Benimki neredeyse bitti.
Oha. Bebek Sonic hızlı yaptı bu sefer. Yani ben hileyi yapamadığıma göre. Çünkü 15 dakikadır falan hileyle uğraşıyordum arkadaşlar. Hile bu sefer kodu yani göndermedi. Olmadı. Çok güzel bir tane Süpermen bulmuştum arkadaşlar. O gelecekti ama olmadı. Olsun, canımız sağ olsun. Süpermen arkadaşlar şöyle bir şeyler yaptık. Sonrasında kolu da aynı şekilde Süpermen'in maviden geliyor böyle. Kaslı bir şekilde gelsin. Şöyle kolunu sıkıyormuş gibi olsun arkadaşlar. Aynen. Sonrasında buraya hangisiydi ya? Bir dakika. Teratoka mıydı ismi? Geldim arkadaşlar. 159'muş. Şimdi buraya da 159 yazacağız. Bunların hepsi blok kodları arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tamam, elinde yaptık. Bence güzel oldu. Kas oldu. Şuraya bir tane de kas ekleyelim şöyle. Kas kütlesi. Of. Bayağı iyi oldu he. Ya ama çok belli olmadı. Olsun, yine de güzel oldu. Aynı şekilde buraya da alalım. Şöyle güzel güzel aşağıdan dümdüz alalım. Sonrasında aynı şekilde buraya da Nasıl bir şekil yapsın? Burada da böyle bir şekil yapsın. Şuraya da elimizin ucunu yapalım. Süper oldu. Bence güzel oldu. <laughs> Güzel yaptım. Kendim yaptım, en azından iyi oldu. Şimdi bir de kafasını yapalım aynı şekil. Şöyle bir güzel kafasını yapalım. Şöyle yuvarlak bir şekilde silindir. Nasıl geliyordu ki Süpermen'in kafası? Aslında birazcık da kare geliyordu çünkü kaslı ya. Yüzü de kaslıydı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi yüzü birazcık yamuk oldu. <laughs> Yüzü birazcık kötü oldu ama olsun. Şimdi bir de saçını yapacağız biz bunun. Şöyle saçımızı da ekleyelim şöyle. Oh. Şöyle yüzünü yapsam mı bilmiyorum ki. Belki yüzü kötü yaparım. Bu sefer daha kötü olur ama olsun. Böyle bir tane Süpermen yaptık. Yapalım şöyle. Yok. Çok büyük oldu bu. Bunu şöyle düzeltelim.
Ulan ben ne koca yaptım ya. Enes amca bitti şunu.
Süre bitti mi? Eyvah. Bu sefer ben eyvah diyorum arkadaşlar. Tamam bebek Sonic gelebilirsin ya. Benimki oldu. Bu sefer arkadaşlar troll yapmayayım bebek Sonic ya da yapsam mı? Şöyle bir tane de arkadaşlar gülüş ekledik. Sonrasında buraya da bir tane hop hemen göstereyim. Bir dakika bu değildi. Hayır bir dakika bu değil. Beyaz neydi? Beyaz 251'e 1 değildi. 251'di. Tabii ki de unuttum. Şöyle bir de gülümseyen bir surat ekleyelim. Diş gibisinden. Şöyle. Tamam güzel oldu ya. Biraz kötü oldu ama olsun. Biraz uğraşsam daha güzelini yapar mıydım? Yapardım. Ama bu kadar oldu. <laughs> Komik oldu aslında. Tamam bebek Sonic benimki de bitti.
Hoppana baby.
Oh. <laughs> Bebek Sonic seninki daha kötü olmuş.
Nasıl? Oo, bu sefer çok güzel olmamış ama yine de iyi olmuş ne? Kaç tane kaç dakikada yaptın?
3 dakikada falan yaptım.
Vay anasını ya. Ya sen bu işi biliyorsun Enes amca ya.
<laughs> Valla. Tamamdır o zaman bebek Sonic. Bu videonun burada sonuna geliriz arkadaşlar. Bu üçüncüyü de siz belirleyin. Bebek Sonic neden öyle şeyler oldu sana hiç bilmiyorum ama geçmiş olsun tekrardan. Aha altınlar var ya, bunları alsam bebek Sonic. Baksana altınlar çıkmış.
Anne altın mı, ben altın severim he.
Altın var. Siz arkadaşlar o sırada like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. <laughs> Bu serinin devamını isterseniz arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin, olur mu? Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Sen eğer şu an bakan diğer videoları da sıkı. Diğer videolar da çok eğlenceli. Görüşürüz. Hoşçakal. Bebek Sonic bak bak bitiyor, video bitiyor. Bak burada altınlar var. Bak altın ister misin? Ya. <laughs> Bay bay.